Sallallahu aleyhi ve sellem men kâle li ahihi ya kafir fekad bâ'e bihim ahaduhuma. Her kim Müslüman kardeşine ey kafir derse o söz ikisinden birisine döner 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 ve Allah muhafaza eğer o kişi kafir değilse kendisi kafir olur diyor sallallahu aleyhi ve sellem. İşte burada Muhammed'in aleyhissalatü vesselam kesinlikle kıble ehli olan kimselere velev şirk koşsalar bile hemen sen cehennemliksin diyemezsin. Veyahut da çok ibadet yaptığından dolayı sen cennetliksin diyemezsin. Çünkü bunları Allah biliyor. Allah biliyor. Mesela bir de bizde bir adet var. El merhum filan. El merhum. Hani ölüyor ya, ne diyorlar? Rahmetli filan. Rahmetli olduğunu sen nereden biliyorsun? Rahmetli demek Allah'ın koruduğu, Allah'ın onu bağışladığı demek rahmetli. Nereden biliyorsun? Peki ne diyeceğiz? Allah yerhamu fulan deriz. Rahmetullahi aleyhi fulan deriz. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun deriz. Ama sen rahmetli dediğin zaman Allah adına konuşmuş oluyorsun. Buna dikkat etmek lazım. Ya o merhum fulan kan ya heyk heyk heyk. Öyle caiz değil. Merhum demek Allah adına konuşmak demektir. Dikkat edeceğiz. Halkımızın çoğu bunu böyle söylüyor. Ya el merhum. Nereden biliyorsun? Merhum demek Allah'ın rahmet ettiği insan demek. Cennetine girmiş demek. Nereden biliyorsun? Ve bu ve buna benzer olan sözlere dikkat etmemiz gerekiyor. وَلَا نَشْهَدْ لِأَحَدٍ Hiç kimse şahitlik etmeyiz. Min ehlil kıble. Kıble ehlinden bil cennet ev bin nar. Ne cennet ne de ehli. İnşallah cennettedir deriz. Diğeri mesela eğer ortak koşmuş ise ve alimler hücceti oluşturmuş, o zaman alimlerin tekfir ettiğini biz de tekfir ederiz. Ama gel bizim gibi ilim talebesi 2-3 ayet hadis biliyor, ondan sonra وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ demek vallahi kesinlikle bir Müslümana yakışmaz. Şimdi Hasan abimiz diyor ki hocam namaz kılmayan kişiye sen kafir diyebilir misin? Şimdi bak, namaz kılmayan olan bir kişiye sen kafirsin diyemeyiz. Niçin diyemeyiz? Çünkü bu adam inkar etmiyor. Bizim sülalemizde birçok insan namaz kılmıyor. Ama bu kişi la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyor değil mi?
Peki orada sorduğun zaman sen neden namaz kılmıyorsun? Sen bunu inkar ediyor musun? Yok ya diyor. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. E niye namaz kılmıyorsun? Ya diyor işte doğalgaz faturası geldi, elektrik faturası geldi, telefon geldi, hanım gırgır yapıyor, harçlık istiyor, bilmem şu. Görüyorsun ki bu adam tembelliğinden dolayı namaz kılmıyor, inkar babından değil. Alimler diyorlar ki ne zaman inkar ederse bu adam dinden çıkar. Velev ki namaz kılmasa bu adam. Peki namaz kılmadığı zaman ne olur? Bu adam kafir değildir ama Allah katında en mücrim insandır. Ama bazı alimler diyorlar ki bu adam tek kelimeyle kafirdir diyorlar. Niçin? Çünkü ayetler, hadisler var. Men tereke salâ fakat kefer. Ondan sonra munibine ileyhi vettekuhu ve ekimus salate ve la tekunu minel müşrikin. Değil mi? Var da var. Ha o zaman bir kişi zina etse, hırsızlık yapsa, adam öldürse, ne yaparsa yapsa namazını terk etmemesi gerekiyor. Niçin? Çünkü eğer diğer alimlerin namaz kılmayan kişinin kıyamet günde kafir olarak çıkarsa, onların söylediği doğru çıkarsa orada halleri ne olur o kişilerin? Demek ki namaz çok önemli bir ibadet olduğundan da bir rükün olduğundan dolayı bir kişi ne yapsa yapsın namazını terk etmemesi gerekiyor. Kardeşler Allah için soruyorum. Kim namaz kılmaz? Kafirler kılmaz. Değil mi? İşte Müslüman kafirlere benzememek için kılması lazım. E kılmıyor. Ona sormak lazım. Namazı inkar ediyor musun? Eğer inkar etmiyorsa bu adam Müslümandır. Ama bazı alimler tekfir etmişler. Etmişler. Demek ki bir kişi namazına dikkat etmesi gerekiyor. Geçenlerde birisine sorduk. Kılna lu ente bisalli? Kal ene emmi bisalli. Ya şuna bak ya. Namaz kılıyor musun? Diyor ki benim annem namaz kılıyor. Yani sanki annesi namaz kılmış da bu adam tamam. Yok annen kılıyorsa kendine kılıyor. Sen kılsana. Neden kılmıyorsun? Birisi dedik. Ya kıl kıl kıl. Kıl namazını. Ya diyor ki siz var ya namazdan başka bir şey bilmez misiniz? Vallahi öyle namaza geleceğim ki diyor, sabredin sabredin. Öyle namaza geleceğim ki diyor. Beni önünde göreceksin, önünde. Adam geldi, getirdiler. Omuzlar üzerine getirdiler. Kardeşler adam öldü.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. والحق أنك تموت وربك حي لا يموت. والحق أن ترى عند موتك ملائكة الرحمة أو ملائكة العذاب. والحق ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. Hak Allah'ın ta kendisidir. Ve bunun dışında ne gibi şeylerle geldiğin zaman batıldır. Demek ki kardeşlerim, bir kişi Allah'a dönecek ve döndüğü gibi Rabbini unutmayacak ve unutmadığı gibi ibadetlerini gücü nispetinde yapacak. Ve özellikle namaz. Namaz, namaz, namaz. Adam namaz kılmıyor. E diyor ki ben Allah Resulü'nü seviyorum. Vallahi yalandır.